Doyurur.
<laughs> Evet, ne güzel bir tesadüf bu. Ee, biraz önce işte insanların doyumsuz olmasıyla ilgili böyle bir mikrofonla ilgili sorun yaşıyoruz diye bunu okuyunca o da birbirini denklemiş oldu diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Gerçekten e, geleceğimizde yani ne olacağımız belli değil tabii, ne şartlarla nelerle karşı karşıya olacağımız belli değil. E, niye belli değil? Çünkü insanlar gittikçe azla yetinmeden çok e, daha fazla şeylerle uğraşmaya çalıştıkça da e, şeyler değişiyor diye düşünüyorum.
Vallahi ben e, bilmiyorum. Ben oda başkanlığı döneminde şunu gördüm. İnsanlar şükretmesi bilmeli.
Evet.
Hepimiz daha şükretmesi bilmeliyiz. Şükretmezsek elimiz olan da gider yani. O yüzden e, biraz da tevekkül olmak lazım. Ama çalışacaksın, dinleyeceksin, hakkını arayacaksın. Mevlam ne nasip etmezse o nasipten öte gidemezsin zaten yani.
Ya zaten biraz önce size söylediniz ya, e, şimdi kantincilik ayrı bir meslek grubu olduğu için hani dediniz gidiyor rayiç fiyat veriyor, ondan sonra da bas bas bağırıyor ya böyle mi?
Evet.
İşte o neden kaynaklanıyor? Açgözlülükten yani ya çok e, şey ihaleli olduğuna göre, işte bu olduğuna göre çok kazanırım gibi düşünüyor, veriyor, e, ihaleyi yüksek tutuyor ya da başka bir şekilde yaklaşıyor. Ondan sonra da kazanamayınca da ver yansın bas bas bağırıyor.
Bakın biz bu yönetmeliği çıkarken ben e, şunu söyledim. Yani kendi nefsimi bir kenara bıraktım. Dedim ki o komisyona dedim ki bir kantinci bir yeri çalıştı, ikinci çalıştırmasın.
Evet.
Yani Vahap Osmanoğlu'nun Türkiye genelinde bir kantin olacak, ikinci kantin olmayacak. Bunu biz istedik. Sağ olsun oradaki o zamanki bürokrat arkadaşlar bunu koydular, yönetmeliğe koydular. Bugün Türkiye'de siz bir kantin çalışıyor, ikinci çalıştıramazsınız.
Evet.
Ha biz şükretmeliyiz. Yani mevcut elimizdeki değerlendirmesini bilirsek zaten hepimize yeterdi yani. İnsanlar paylaşmayı bilmeli yani.
Evet, doğru.
Bilemezseniz bir yere varamazsınız yani.
Doğru. Evet başkanım, tekrar bir telefon bağlantımız var. Alo.
Alo.
Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Ben e, Muş'tan arıyorum. Kantin işletiyorum.
Evet.
Mehmet Çiçek.
Buyurun.
Bir sorun var idi. Dileme getiriyordum.
Buyurun Mehmet Bey. Buyurun, sorunuzu sorun.
E, bu bizim kantinle ilgili bu hafta sonları, cumartesi, pazar günü bizim çalıştırmadığımız günlerin parasını niye veriyoruz? Bir de on beş tatil parasını niye biz veriyoruz? Bunu başkanımıza iletebilir misiniz?
Tabii, tabii.
Şimdi, şimdi tabii e, e,
Başka bir sorunuz var mıydı?
Ee, bir de şu yani bu çalıştırmadığımız günlerin kirasını ödüyoruz. Kiramız işte e, kiramızın vermekten zorlanıyoruz. Bir ikincisi e, bu kalabalık olayı ortaya çıkarttılar. Herkese verdiler. Bir ihaleye giremiyorsunuz. Gelen giden ihaleye gidiyor. Yani bir de yüksek göre bir kantinin değeri beş lirası on liraya çıkartıyorlar.
Evet.
Yani biz e, bu şekilde işletmesi biraz zor oluyor. Bunun bir zahmet dile getirebilir misiniz?
ta, tabii e, Muş teşekkür ederim Mehmet Bey.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Evet, evet başkanım.
Şimdi e, çalışmayan günde zaten Bakanlık biliyorsunuz eskiden on iki ay kira alıyordu. iki bin beşte çıkan yönetmelik üç ay yaz kirasını kaldırdı. Yani üç ay yaz kirası alınmıyor. Ee, yine bu yönetmelik çalışmasında inşallah e, on beş Şubat kirası da alınmayacak. O diğer cumartesi pazar e, zaten e, biz aslında haklısınız. Milli Eğitim Müfredat Programı yüz seksen gün. Biz üç ay çıkar, üç yüz altmış üçte üç ay çıkar, doksan ne kalıyor? E, iki yüz elli gün mü kalıyor?
Evet.
iki yüz elli günün kirasını ödüyoruz. Ya buna da şükür ya. Eskiden on iki ay üzerine alıyorlardı. Buna da şükür yani. Bu dönemde gerçekten e, Başbakan'ın talimatından dolayı bizim e, bu kadar hakları elde ettik yani. Ha belge konusuna gelince o konuda haklısın. Türkiye genelinde bu kanayan yaradır. Çalışan insanların hakkı gasp ediliyor, çalışmayan insanlar belge alıyor. Sıkıntı burada var yani.
Evet.
Meslek erbabı belge alamıyor ama meslek erbabı olmayan insanlar gidip torpille onu bunu alabiliyor. O konuda haklısın yani. Bununla ilgili gerekli çalışmalar yapılıyor zaten.
Bu kira e, fiyatlarıyla ilgili de.
Aa, kira fiyatları bu da işte değil mi? Ee, insanların bu ekonomik krizden dolayı herkes kantinlere yöneldi. Değil mi? bir lira değer biçiyoruz, gidiyor on lira veriyor. on gün sonra bırakıyor.
Evet.
Bu belli bir süre devam edecek. Ama ileride bu rayına oturur yani.
Şimdi bir, bir de şey olayı var başkanım. E, her kantinin e, kira bedelini okul e, idaresi mi belirliyor yoksa öğrenci?
Hayır, komisyon, komisyon kararıyla belirleniyor. Kaç tane öğrenci var? O bölgenin sosyoekonomisi dikkate alınır. Ona muammen bedel belirlenir.
Evet.
O muammen bedel ihale çıkar. İhale çıktığı zaman da işi bilmeyen insanlar işte böyle yüksek fiyatlar veriyor. on gün sonra e, batıyor. Ve hatta bize de emsal oluşuyor yani. Sıkıntı burada da var yani.
Evet.
Diyor ki falan okul e, on milyara gitti, ben iki milyara giderim, sen on milyar yapacağım diyor. Bu sıkıntı da yaşanıyor. Diyoruz on gün sonra bırakıyor. Hakikaten on gün sonra bakıyorsun adam veya bir ay sonra iki ay sonra bıraktı kaçtı gitti yani. Piyasayı dolandırıyor. Eskiden biz mal alırken senetsiz sepetsiz mal alırdık. Şimdi artık kantinlere peşin para vermeden mal alamıyorsunuz yani.
Evet. Peki bu tür e, sorunları çözümlemek adına herhangi bir çalışmanız var mıydı?
E tabi bununla ilgili e, aslında ihale kanunu belli. Buna başka yapamazsınız yani.
Evet.
Arz talep meselesi. Önlem alamazsınız. İmkanı yok. Ancak işte işi bilen insanlar dışarıda kalıyor. İşte bilmeyen insanlar belli bir süre yanacak. Ondan sonra meslek yerine oturacak daha doğrusu. Ha şimdi tabii, şimdi e, tabii burada her şey e, kamuoyunda şimdi kantinler böyle, kantinler şöyle.
Şişecekler zamanla diyorsunuz yani.
İnan ki şimdiye kadar ben başkanlık döneminde kantine kesinlikle zehirlenen bir insanoğlu yoktu yani. Bir öğrenci yok. Ve bütün öğrencilere de biz İstanbul'da sigortalı yapmışız. Gıda zehirlenmesine karşı.
Evet, çok güzel.
Ee, ama okul kenarları çok kötü. Bakıyorsun bir, bir mahalle bir okul açıldığı zaman etrafta mantar gibi dünya kadar iş, işi büfe açıldı.
Evet.
Şey, hepsi ruhsatsız. Ha ruhsatlı olsa amenna.
Evet.
Yani kontrolsüz açılan iş yerleri, seyyar satıcılar hep okul kenarlarında. Kimse buraya baskı yapmıyor. Kantine her dakika baskı yapılıyor. Zaten kantincinin bakanlık şey, Milli Eğitim Bakanlığı öyle bir yönetmelik hazırlamış. Diyor ki E, kırk üç maddelik bir denetim formu var. Her ay okul idaresi gidip bu denetler.
Evet.
Aile birliği denetler. Akabinde tarım, tarım köy işleri gider denetler. Belediyeler denetler. Biz denetleriz. Sağlık müdürlükleri denetler. Denetlemeyen birim yok.
Evet.
Ama dışarıdaki kaçak iş yerleri için bakıyorsun adam kırtasiyeci tost yapıyor, patates pişiriyor, sandviç pişiriyor. Ya olmaz ki, branşı ne? Yaptığı işe bak yani. Yani bir kargaşa var işin içinde de.
Peki bu öğrencilerin dışarı çıkma şeylerini falan onunla ilgili herhangi bir şey yapma durumunuz oluyor mu?
Onu, onu şimdi e, tabii bu bak ek kayıt sistemi biraz tehlikeli, ek kayıt sistemi var ya, herkes kendi bölgesindeki okula gidecek diye. Öğlen saatinde evine gönderiyor bazı şeyler ama bazı okullarda tedbir alınmıyor.
Evet.
Kapılar sonuna kadar açık. Çocuk istediği gibi dışarıya gidip dolaşıp geliyor.
Ya işte o da sizi zor duruma sokmuyor mu?
Ha, e, o da zordur. İşte öğrenci başı kira veriyorsunuz. Öğrencinin hepsi dışarıda yani. Burada da sıkıntı. Yani kantinci geçsin.
Onun dışında da dışarıda yemiş olduğu besinden dolayı zehirlenebiliyor ve o da sonuçta size mal edilmiyor mu?
E, o da var. Çocuk kaçak dışarı çıkıyor. Bir şey alıp zehirleniyor. Gelin nerede aldınız oğlum? Nerede zehirlendi? Ben kantinde aldım. De, götürüyorsunuz laboratuvara. Bu adamın testini yaptırıyorsunuz. Kantinde de dışarıdan aldığı üründen zehirlenmiş.
Evet.
Korkudan bunu söylüyor. Yani e, tabii bunlar çözülmeyecek şeyler değil. Zamanla bunlar hep çözülmesi gerekir.
Ayrıca eğitime de destek veriyorsunuz bildiğim kadarıyla. O bir okul yapımıyla ilgili çalışmalar var.
Ha, e, var, evet biz bu iki bin beş yılında bizim bu çıkan yönetmelik, hatta geçen bakanımızla görüştüm. Dedim Sayın Bakanım okulumuzu yakında açacağız. Aslında Mart'ın on dokuzunda açacaktık. Bahçe düzenlemesi yapamadık. Çok büyük harfiyat vardı.
Evet.
Şimdi o bahçe düzenlemesi beş altı gün içerisinde bitecek. İnşallah bu ayın sonunda veya da Mayıs'ın ilk haftasında Sayın Bakanımızın katılımıyla o okulumuzu açacağız. Milli Eğitim'e bağışlayacağız.
Evet.
Türkiye'de bir ilk oldu esnaf teşkilatı olarak. Çünkü e, herkes okul yapabilir, zengin insan yapabilir ama burada her kantincinin o okulda bir tuğlası vardır.
Evet.
İşin güzel tarafı da bu.
Okulda ayrı hizmet kantinci olarak bir de ayrıca okul yaptırmak, evet.
E tabi ayrı güzel bir hizmet oluyor. Ve çok da güzel örnek bir okul oldu. İnşallah hayırlara vesile olur. Orada yetişen çocuklar bize dua ederler.
İnşallah, inşallah.
Ama burada tabii biz sadece İstanbul'u düşünmüyoruz.
Ayrı,
Bakın şu anda e, Türkiye'ye ilgili he, zamanınız varsa açar.
federasyon
Zamanı arkadaşlar bakıyorlar da zaman var mı?
arkadaşlar biraz daha zamanımız var değil mi? Telefon mu ne?
He, şimdi biz şimdi şu anda Türkiye'de e, biz sadece İstanbul için bu yeniliği yapmıyoruz.
<laughs> Evet.
Ülke genelinde yani Türkiye'deki bütün kantinci meslektaşlarım benim meslektaşımdır.
Evet.
Oradaki çocuklar bizim çocuklarımızdır. Aynı çalışmaları diğer illerde uygulamaya başladık. Federasyonumuzu kurduk.
Muş'tan aradılar.
Evet, Muş'ta da geçen ben toplantı yaptım.
Yani.
Artık kırk il Elazığ'da bir toplantı yaptık.
Evet.
kırk tane il katıldı. O e, toplantımız çok güzel geçti. Önümüzdeki günlerde yine kongremizi yapacağız. E, yönetmelikte ne, hangi maddeler varsa, kantincinin uyulması gereken ne varsa buradaki arkadaşlarımızı bilinçlendirip o da dernek başkanları, onlar da kendi üyelerini bilinçlendirecekler.
Evet.
Bir düzen gelecek yani Türkiye'de.
İnşallah.
Kantinlerle ilgilenen. Artık kantinler lüks kafeterya haline getirmek zorundayız.
İnşallah.
Ee, göreceksiniz önümüzdeki yıllarda artık okullarda yemek verilmeye, verilmeye başlayacak.
Hı hı.
Çünkü e, A B ve Avrupa ülkeleri, A B D, onlar he, e, devlet tarafından finanse ediliyor.
Evet.
Çocuklarına öğle yemeklerini yediriyorlar. Nesil çok kıymetli. Bizde çok yıl olduğu için biz pek fazla kıymetini bilmiyoruz galiba herhalde da.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz.
Şey, yavaş yavaş kıymete binecekler bu gençlerimiz.
Şimdi e, başkanım zannedersem Elazığ'dan buradan. Ben e, programa başladım başlayalı bir türlü Elazığ'a selam gönderemedim. Buradan bir selam göndereyim oradaki yayıncı arkadaşlara. E, kucak dolusu sevgiler göndereyim. Ama her defasında nedense benim programda bu bu şekilde bana sık, e, sık boğazla gelmeleri ciddi anlamda benim <laughs> geriye böyle patlayacağım diye <laughs> korkuyorum. E, şu anda da onlar zannedersem canlı yayına girecekler. Biliyorsunuz seçimler dolayısıyla bayağı bir yoğunlar.
Evet.
E, tabii ki ben de onları saygıyla karşılıyorum. E, televizyon yürümesi adına bir şekilde bir şeyler yapmak gerekiyor.
E tabi, e doğru, on, onlar da haklı bir şey ya, zaman geldi.
Yani biz o yüzden biz her zaman sohbet etme şansımız var ama seçimler her zaman olmuyor biliyorsunuz. Seçim zamanında da herkes bir, bir anda bir...
Valla ya ben şunu söyleyeyim, siyaset yapan insanlar toplum için düşünüyorsa bu işi yapsın. Toplum için düşünmüyorsa bireysel iş yapmasına dair. Çünkü bu ülkenin hizmet etmeye ihtiyacı vardır.
Evet.
Seçilecek olan tüm siyasi partilere söylüyorum. Allah rızası için. Ya herkes taşın altına elini soksun ya. Bu ülkenin geleceği için yani.
Evet.
Günlük yaşamayalım. Sadece biz kendimizi düşünmeyelim.
Evet.
Ha ben topluma hizmet edeceğim. Gerçekten ülke genelinde bir reform yapacağız. Bir reform oluştu, e, meydana getireceğiz ve çağ atacağız derse bu siyaseti yapsın. Yoksa benim adam milletvekili olmuş neye yarar ki ya?
Evet.
Neye yarar ki? Bir kişiyle bir baharla, gül, bir gülle bahar gelmez. Toplum hep mutlu olursa biz mutlu oluruz yani. Böyle yapılmaz. Ben siyaseti öyle görüyorum.
Evet.
İnşallah hepsine hayırlı olur.
Teşekkür ediyoruz. Size Elazığ'da bu ara desteklediğiniz muhakkak bir milletvekili adayımız vardır herhalde.
Ee, Allah. E valla tabii e, hatta bizim o bir arkadaşımız da evet dedim ki o iki bin beş yılında e, şeye geçen, emeğe geçen arkadaş Cumali Bey de milletvekili aday olmuş herhalde.
İsim vermek istiyor musunuz yoksa? <laughs>
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlısı olsun diyoruz.
Allah utandırmasın.
Amin. Amin. Herkes için öyle.
İnşallah e, millete, vatana hayırlı olur. Gerçekten e, bürokrasiyi bilen, e, daha doğrusu e, insanı devlete sevdiren e, anlayışa sahip insan.
Evet başkanım, affınıza sığınarak son sözlerinizi alayım. Tabii ki daha biz çok işleyeceğiz, çok programlar yapacağız.
Aslında program çok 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 kısa sürdü. Çok kısa sürdü.
Evet öyle oldu.
Yani evet herhalde e, öncelikle bize bu imkanı verdiğiniz size çok teşekkür ederim.
Nedense öyle oldu maalesef.
İnşallah bundan sonra daha şey olur. Diğer e, beni dinleyen izleyicilerimiz ve dernek başkanlarımıza, oda başkanlarımıza saygılarımı sunuyorum. E, merak etmesinler. E, bizim bakanımız gerçekten bu konuda çok duyarlı. Bizim arkadaşlarımızın bir korkusu var. Beş yılımız bitti, ihale çıkaracaklar.
Evet.
Sayın Nimet Hanım e, bu konuya el attı. Yakında bu sorun çözülecek. Sizin namınıza teşekkür ediyorum Sayın Bakanımıza. Ee, Bir sorun yok. Herkes çalışmasına devam etsin. Yalnız e, çalışırken de çocuklarımızı, bütün üyelerimizi düşünmek zorundayız. Bu ülkenin geleceğini.
Evet, e, ben de tekrar programımıza katıldığınız, bizi onurlandırdığınız için teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim efendim.
E, yalnız e, ciddi anlamda ben şunu tekrar burada söyleyeceğim. Eğer siyasetçiler, devlet adamları, devlet biriminde yer alacaksa, bizim için hizmet edecekse, şu anda şu programda biz topluma hizmet ediyoruz. E, isterdim ki aslında bu topluma hizmet babında yapılan bir programda biraz daha ölçülü ve şeyi olsaydı, bize çok böyle rahat bir şekilde programımızı yapıp gönül rahatlığıyla şuradan çıkabilseydik, her defasında böyle gerilmekten de kurtulsaydık diye düşünüyorum.
Ya e, tabii buna bir şey, şey her şey hayırlısı.
Ama her şeyin hayırlısı.
Onların tabii televizyon bu şeye, programa ihtiyaçları var.
Evet.
Şu anda bir sürü seçim süreci.
Ben televizyonum açısından düşünüyorum.
He, evet, onu düşünmek lazım.
Başka bir şey değil zaten.
Doğru. Onlar da çünkü ayakta durmaları gerekiyor efendim.
Evet, evet. E, güzel bir sözle ben noktalayayım sevgili güllerim. Yine haftaya Cuma günü inşallah bir arada olacağız. Ee, insanlara öyle bir zaman gelir ki kişi malı helalden mi haramdan mı aldığına hiç aldırmaz. Yine bu Buhari'nin e, yani şu anda biz onu yaşıyoruz.
Kıyametin alametleri işte. <laughs> E, maalesef öyle. Maalesef.
Helalden mi haramdan mı ne ne şekilde aldığımızı bilmiyoruz. Herkes için hayırlısını hayırlısı olsun diyoruz.
Allah herkese hayır, helalden nasip etsin.
Evet.
Çok önemli.
Evet. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.